Osman Gazi Türbesi'nde nöbet değişimi.
Alpler, al bayrak öp, nöbet devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir karındaşım.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak, pusatı gök girsin, kızıl çıksın ki canı pahasına ben dedi karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan, kıymetli bildiğim al bayrak, pusatım gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına ben de kardeşim.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Alpler. Pusat kuşan, yola revan.
Buyurun ziyaret edebilirsiniz.
Osman Gazi Türbesi'nde nöbet değişimi.